Merhaba sevgili öğrenciler. Ünite tekrarlarımızda bugün 4. ünitemiz olan madde ve ısı ünitesini tekrar edeceğiz. Maddenin tanecikli yapısıyla başlıyoruz. Kütlesi ve hacmi olan her şeye madde diyorduk. Madde çok küçük taneciklerin birleşmesiyle oluşur. Madde taneciklerden oluştuğu için boşluklu bir yapıya sahip, bütünsel bir yapısı yok. Tahta, su, oksijen, ekmek maddeye birer örnektir. Maddenin tanecikli yapıda olduğunu anlatan iki tane olay verilmiş burada. Alkol içerisine iyot atılıyor. İyot atıldığında alkol başlangıçta renksiz iken daha sonra mavi bir renk alıyor. Burada iyot tanecikleri alkol tanecikleri arasında bulunan boşluklara yayılıyor. Aynı şekilde ikinci durumda çay dolu bardak içerisine küp şeker atılıyor ve bir müddet sonra kayboluyor. Başlangıçta tadı olmayan çay daha sonra şekerli bir tat alıyor. Bu durumda da aynı şekilde şeker tanecikleri çayın içerisinde bulunan boşluklara yayılıyor. Bildiğiniz üzere maddemizin 3 hali var. Katı, sıvı ve gaz olmak üzere. Görseldeki tuz katıya, zeytinyağı sıvıya, su buharı ise gaz hale örnek. Katılara baktığımız zaman katı tanecikleri çok sıkı ve düzenli bir biçimde birbirleriyle temas halindeler. Tanecikler arasındaki boşluk yok denecek kadar azdır. Katıların belirli bir şekli ve hacmi vardır. Tanecikler arasındaki boşluk yok denecek kadar az olduğu için katılar sıkıştırılamazlar. Katı tanecikleri yalnızca bulundukları yerde titreşim hareketi yapacaklar. Katıların tek bir hareketi var, o da titreşim. Örnek buz, demir, tahta, taş, tuz, şeker gibi maddeler. Sıvılara baktığımız zaman sıvı tanecikleri yine aynı şekilde birbirleriyle temas halindeler. Arasındaki boşluk katılara göre biraz daha fazladır. Sıvıların belirli bir şekilleri yok ve sıvılar bulundukları kabın doldurduğu kısmın şeklini alacaklar. Sıvıların belirli bir hacimleri vardır. Sıvı tanecikleri birbiriyle temas halinde olduğu için sıkıştırılamaz kabul ediliyorlar yine. Bunlar ise yine katılar gibi titreşim hareketi yapacak, katılardan farklı olarak öteleme ve dönme hareketi de yapacak. Sıvılar arkadaşlar akışkan özelliğe sahiptir. Su, zeytinyağı, süt, kolonya, alkol, gazlı içecek gibi maddeler sıvılara örnek olarak verilebilir. Katılara göre daha fazla boşluklu olduğunu söylemiştik. Normalde gözle görülemeyecek kadar da olsa az miktarda sıkıştırılabiliyor. Fakat biz bunları sıkıştırılamaz olarak kabul edeceğiz. Sadece gaz maddeleri sıkıştırılabilir diye söyleyeceğiz.
Gaz hale baktığımız zaman gaz tanecikleri arasındaki boşluk çok fazla ve bu tanecikler birbirinden bağımsız hareket ediyor. Gazların belirli bir şekli ve hacmi yok. Bulundukları kabın veya ortamın her yerine dağılıyorlar. Gaz tanecikleri arasındaki boşluk çok fazla olduğu için sıkıştırılabiliyorlar. Deodorantlar, yangın söndürme tüpleri, LPG, futbol topundaki gazların bu özelliğinden yararlanılıyor. Sıkıştırıldığı için belli bir basınca ulaşıyor. Gaz tanecikleri yine sıvılar gibi titreşim, öteleme ve dönme hareketi yapacaklar. Gazlar akışkan özelliğe sahip, yine aynı şekilde karbondioksit, oksijen, karbonmonoksit bunlara örnek olarak verilebilir. Hal değişimlerine geldik. Hal değişimlerine girmeden önce şunu ifade edelim. Maddenin en düzenli hali katı halidir. Daha sonra sıvı, daha sonra ise gaz. Boşluğuna bakacak olursak en fazla boşluk gazda, daha sonra sıvıda, en az katıdadır. Hal değişimlerinde biliyorsunuz maddeler çevreden ısı almaları veya çevrelere ısı vermeleri sonucunda bir halden diğer hale geçebiliyor. Biz buna maddenin hal değişimi diyoruz. Hal değişimi erime, donma, buharlaşma, yoğuşma, süblimleşme, kırağılaşma şeklinde. Erime ve donmaya baktığımız zaman katı haldeki bir maddenin çevreden ısı alarak sıvı hale geçmesi olayına biz erime diyeceğiz. Sıvı haldeki bir madde ise çevresine ısı vererek katı hale geçer ise bu duruma da donma adını vereceğiz. Maddeler katı halden sıvı hale geçerken yani erirken çevreden aldığı ısı taneciklerin hızı ve tanecikler arasındaki boşluğu arttıracak. Donma olayında ise bu olay tam tersi, yani maddeler çevrelerine ısı verecek. Sıvı halden katı hale geçerken taneciklerin hızı ve tanecikler arasındaki boşluk ise azalacak. Buharlaşma ve yoğuşma. Sıvı haldeki bir madde çevreden ısı alarak gaz hale geçmesine buharlaşma, gaz haldeki bir maddenin çevresine ısı vererek sıvı hale geçmesine ise yoğuşma ismini vereceğiz. Sıvı haldeki bir madde buharlaşırken çevresinden ısı aldığı için taneciklerin hızı ve tanecikler arasındaki boşluk artacak. Gaz haldeki bir madde yoğuşurken çevresine ısı verdiği için taneciklerin hızı ve tanecikler arasındaki boşluk azalacak. Bu tanecikler arasındaki boşluk artar ya da azalır dediğim kafanızı karıştırmasın. Maddenin hallerini gözünüzün önüne getirin. Katı, sıvı, gaz. Madde katıdan sıvıya geçiyor ise tanecikler arasındaki boşluk artar.
Sıvıdan gaza geçiyorsa yine bu boşluk artacak. Yani katıdan gaza doğru taneciklerin arasındaki boşluk artar. Gazdan katıya doğru gidildikçe ise taneciklerin arasındaki boşluk azalır. Burada süblimleşme ve kırağılaşmadan bahsedeceğiz. Süblimleşme katı haldeki bir maddenin sıvı hale dönüşmeden doğrudan gaz hale geçmesi olayına biz süblimleşme diyeceğiz. Bunun en bilindik örneği kuru buz ve naftalin. Naftalin katı halden direkt gaz hale geçer. Aynı şekilde kuru buz da katı halden direkt gaz hale geçer ve bu olayın adı süblimleşmedir. Gaz haldeki bir madde de ısı vererek sıvı hale geçmeden doğrudan katı hale geçiyor ise bu olaya kırağılaşma denir. Sabahleyin kalktığımızda kış günlerinde çimlerin üzerinde, araba camlarının üzerinde görmüş olduğumuz o yapı kırağıdır. Olay ise kırağılaşma. Su döngüsüne baktığımız zaman yeryüzündeki suyun buharlaşıp atmosfere çıkması, atmosferde yoğuşup tekrar yeryüzüne dönmesi, bu çember sürekli devam ettiği için biz bu olaya su döngüsü deriz. Su döngüsünde sürekli olarak suyun hal değiştirmesi söz konusudur. Nehir, göl, akarsudaki su buharlaşır, atmosfere çıkar. Atmosferde bulutları oluşturur. Bulutlar soğuk havayla karşılaştığı zaman ise yoğuşur ve yağış olarak yeryüzüne döner. Yeryüzünde tekrar buharlaşır, atmosfere, atmosferden yoğuşur, tekrar yeryüzüne. Bu şekilde devam eder. Bu olaya da su döngüsü adını veriyoruz. Yoğunluğa baktığımız zaman ise arkadaşlar, burada ağaç parçası ve taş atmış iki tane su dolu kaba, ağaç parçası yüzer iken taş batmış vaziyette. Bunun tek sebebi cisimlerin yoğunlukları. Yoğunluk dediğimiz şey kısaca birim hacimdeki madde miktarı olarak tanımlanır. Biz uzayda yer kaplayan her şeye madde demiştik. Maddelerin belirli bir kütlesi ve hacmi var. Bir maddenin kütlesinin hacmine oranına biz yoğunluk diyeceğiz. Biraz önce de ifade ettiğim gibi kısaca birim hacimdeki madde miktarına biz o maddenin yoğunluğu denir. Ve yeri gelmişken yoğunlukla ilgili şunu ifade etmek istiyorum. Bu şekilde suya atılan cisimlerle ilgili 3 durum söz konusudur. 1. Cisim yüzer. 2. Burada görmüş olduğunuz gibi cisim batar. 3. Cisim askıda kalır.
Askıda kalma durumu ne buradaki ağaç parçası gibi yüzeyde ne de taş gibi zeminde. Tam ortalarda bir yerlerde cisim askıda kalır. Bu üç durumun nedeni ise yüzme durumunda cismin sudan yoğunluğunun az olmasıdır. Batma durumunda ise suya atılan cismin yoğunluğu suyun yoğunluğundan fazla olduğu için cisim batar. Askıda kalma durumunda ise cismin yoğunluğu ile içerisine atıldığı sıvının yoğunluğu birbirine eşittir. Baktığımız zaman kütle eşit kollu terazi ile ölçülecek, birimi gramdır. M harfi ile sembolize edilecek. Hacim ise özel hesaplar sonucunda bulunur. Birimi santimetre küptür. V harfi ile sembolize edilecek. Yoğunluk ise arkadaşlar gram bölü santimetre küp. Çünkü yoğunluk kütlenin hacme bölünmesiyle bulunacak. Bu nedenle birimi gram bölü santimetre küptür. Ve D harfi ile sembolize edilecek. Alsüz'de olduğu gibi yine burada da bir üçgen oluşturacağız. Bu üçgenden istediğimiz formülleri elde edeceğiz. Burada üçgenimizi çiziyoruz. Yine 3 parçaya bölüyoruz arkadaşlar. Yukarıda kütle, aşağıda ise yoğunluk ve hacim bulunacak. Biz bunu mavi deve şekliyle kodlamış idik. Yoğunluğu bulmak istiyorsak yoğunluğu kapatacağız. Kütle bölü hacim kalıyor. M bölü V bize yoğunluğun formülünü verecek. Kütleyi merak ettiğimiz zaman ise kütleyi kapatacağız. Aşağıda kalan yoğunluk ve hacmi birbiriyle çarpacağız. Üçüncü durum ise hacmin üzerine kapatıyoruz ve kütlemizi yoğunluğa bölüyoruz. Üçgenimizde hatırlarsak neyi merak ediyor isek onu kapatıyorduk. Kalanlar üstlü altlı şekilde ise bölüyorduk. Yan yana ise çarpıyorduk. Alsüz formülümüz vardı hatırlarsanız. Alınan yol, sürat ve zaman. Burada da kütle, yoğunluk, hacim mavi deve şekliyle kodlamış idik. Yapacağımız pratik ile formülü kullanmayı öğrenelim. Kütlesi 10 gram, hacmi 5 santimetre küp olan X maddesinin yoğunluğunu hesaplayınız. Gözünüzde canlandıralım. Mavi deve idi. Yoğunluk D harfi olduğu için D'nin üzerini kapattığım zaman M bölü V'nin kaldığını görüyorum. Burada M dediğimiz şey kütleydi, 10 gram. V dediğimiz şey ise hacimdi, 5 santimetre küp. O zaman 10'u 5'e böldüğümüz zaman X maddesinin yoğunluğunun 2 gram bölü santimetre küp olduğunu göreceğiz.
Bir diğer pratiğe baktığımız zaman kütlesi 50 gram olan A maddesinin yoğunluğu 5 gram bölü santimetre küp olduğuna göre A maddesinin hacmi kaç santimetre küptür diyor. Hemen mavi deveyi gözümüzde canlandırıyoruz. Bize burada sorduğu şey hacim, yani V. V'yi kapattığımız zaman üstte M kalıyor. Altta ise arkadaşlar D kalıyor. Yani kütleyi yoğunluğa böldüğüm zaman hacmi elde edeceğim. O zaman hemen çözümümüzü açalım. Kütlemizi yoğunluğumuza bulduğumuz zaman hacmimizi 10 santimetre küp olarak buluyoruz. Maddelerin katı, sıvı, gaz hallerinin yoğunluk kıyaslamasını görüyorsunuz. Maddenin en yoğun hali katı, daha sonra sıvı, en az yoğunluğu bulunan hali ise gazdır. Bunun nedeni burada da görmüş olduğunuz gibi tanecikler arasındaki boşluk arttığı için hacim artıyor. Hacim arttığı zaman da kütleyi hacme böldüğümüz için yoğunluğumuz azalıyor. Fakat suda istisnai bir durum söz konusu. Biliyorsunuz suyun katı hali olan buz. Ama buzun yoğunluğu suyun yoğunluğundan daha azdır. Bu nedenle su donmaya başladığı zaman yoğunluğu azaldığı için üst kısma yükseliyor ve su üstten donuyor. Bu nedenle suyun alt kısmında yaşantı devam ediyor. Su üstten donduğu zaman üstte bir tabaka oluşturuyor ve suyun alt tarafında ise su artı 4 derecede sabit kalarak alttaki canlılığın devam etmesini sağlıyor. Bu sayede nehir, göl, akarsulardaki canlılık son bulmuyor arkadaşlar. Başlangıçta sıvı içerisine atılan maddeler için 3 durumdan bahsetmiştim. Askıda kalma, yüzme ve batma. Orada attığımız cismin yoğunluğu sıvıdan küçük ise yüzüyordu. Sıvı ile aynı ise askıda kalıyordu. Sıvıdan büyük ise batıyordu. Şimdi yoğunluğu birbirinden farklı olan sıvıları göreceğiz. Birbirine karışmayıp yoğunluğu birbirinden farklı olan sıvıları göreceğiz. Böyle bir durumda biliyorsunuz gündelik hayatımızda zeytinyağı gibi üste çıkma gibi bir deyim kullanılır. Bunun nedeni zeytinyağının yoğunluğu az olduğu için suyla zeytinyağını karıştırmak istediğinizde zeytinyağı daima üste çıkar. İşte burada da aynı mantık söz konusu olacak. Yoğunluğu büyük olan sıvı en altta yer alacak. Yoğunluğu küçük olan sıvı en üstte yer alacak. Bu olayda baktığımız zaman en yoğun sıvı D sıvısı, en az yoğun olan sıvı ise A sıvısıdır. Yoğunluklarını büyükten küçüğe doğru kıyaslayacak olursam D, C, B, A şeklindedir.
Pratik 113'te ise gazlarla ilgili bir örnek vermiş. İçi gaz ile doldurulmuş sızdırmaz pistonlu kabın pistonla kuvvet uygulanarak piston aşağı doğru itiliyormuş. Gazın yoğunluğu nasıl değişir diyor. Yoğunluk dediğimiz kütle bölü hacimdi. Burada gazımızın kütlesi sabit kalırken gazımızın hacmini azaltıyor. Hacmini azalttığına göre örnek veriyorum. 12'yi 4'e böldüğüm zaman 3 çıkar. Burada ilk etapta hacmi 4 farz ediyorum. Sıkıştırıldığında ise hacmin 2'ye indiğini düşünüyorum. Bu sefer 12'yi 2'ye böldüğüm zaman yoğunluğum 6 çıkacak. Yani hacim azalıyor ise yoğunluk artar diyoruz. Birbirine karışmayan yoğunlukları farklı sıvılarla ilgili bir örnek yapacak olursam K sıvısının yoğunluğu 1 gram bölü santimetre küp, L sıvısının yoğunluğu 0,7 gram santimetre küp, M ise 2,3 gram bölü santimetre küp. Burada görmüş olduğunuz gibi en yoğunu M, daha sonra K, daha sonra L. M en altta yer alacak, L ise en üstte yer alacak. Yoğunluğu bilinmeyen cisimlerin kütle ve hacimlerini bularak yoğunluk hesaplama ile ilgili bir pratik yapalım. Burada görmüş olduğunuz gibi iki tane maddemiz var. Birisi X, birisi Y. Vatandaş X maddesini eşit kollu ile terazi tartıyor ve X cisminin kütlesi şekilde de görüldüğü üzere 60 gram arkadaşlar. X cismini dereceli silindire attığı zaman 30 cm küplük dereceli silindirin 50 cm küpe çıktığını görüyoruz. Aradaki fark bize X cisminin hacmini verecektir. O zaman X cisminin hacmi 50 eksi 30'dan 20 cm küp. Yoğunluk neydi? Kütlenin hacme bölünmesiydi. Kütlemiz 60, hacmimiz ise 20 idi. 60 bölü 20'den yoğunluğumuz ne çıkacak? 3 gram bölü santimetre küp çıkacak. Aynı şekilde Y cismini ise elektronik terazi ile ölçmüş, 300 gram olduğunu göstermiş. Cismimizin kütlesi 300 gram. Yine aynı şekilde dereceli silindir içerisine atmış. 100 cm küpü gösteren boş dereceli silindirin içerisine Y cismimi attığım zaman hacim 150 cm küpe çıkmış. Aradaki fark bana Y cisminin hacmini verecektir. 150 eksi 100'den Y cismimin hacmi 50 cm küp. Cismin yoğunluğu ise kütle bölü hacim olduğu için 300 bölü 50'den cismimin yoğunluğu 6 gram bölü santimetre küp olacaktır. Ünitemiz çok uzun olduğu için bu üniteyi iki parçada işleyeceğiz.
Madde ve ısı kısmına diğer videoda geçeceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.